Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Anında Hande Erçel ve Kerem Bürsin'le ilgili tüm videolarımı izlemek istiyorsanız o zaman kanalımda kalmayı unutmayın. Kerem Bürsin'in kariyerinde önemli bir dönüm noktası olan Bu Şehir Arkamdan Gelecek dizisi şimdi de Güney Amerika ülkesi Şili'de yayınlanacaktır arkadaşlar. Dizi çok yakında e, Mega isimli kanaldan e, Puerto İstanbul ismiyle Şileli izleyicilerle buluşacaktır. Bu Şehir Arkamdan Gelecek dizisi de daha önce de bu Bulgaristan'da yayınlanmıştı arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Anında tüm detayları izlemek istiyorsanız o zaman kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.